Hacı annem seni bir tane adın soyadın nedir?
Kezban Yıldırım.
Yıldırım.
He.
Nerelisin hacı anne?
Şamelikliyim.
Bizim komşu köy şuralısın he?
He.
Yaş kaç hacı annem?
He?
Yaşın kaç?
Kaç Neriman yaşı?
91. Hacı anne 91 yaşındaymışsın sen.
He.
Maşallah hiç göstermiyor. Kabilenize ne derlerdi orada?
He?
Kabilenize ne derlerdi orada? Şamelik'te kabilenizin ismi ne?
Cafer K.
Cafarkâlerdirler.
Cafer K. Osman K.
He.
Babam attan düştü öldü.
Attan mı düştü öldü?
Attan düştü öldü babam.
Babanın ismi ne hacı anne?
Osman K.
Osman ki ya.
Osman K.
Annenin ismi?
Şerif.
Şerife'ydi annenin ismi de. He?
Evet.
Siz kaç kardeştiniz hacı anne?
He?
Siz kaç kardeştiniz?
5 kardeşidik.
Kaç kız kaç erkek?
Erkek yoktu.
5 tane kızdınız.
Evet.
Şimdi hayatta olanlar var mı onlardan?
Yok, Perihan öldü.
He.
He. He, ötekiler ayakta.
He. Sen kaçıncıydın?
He?
Sen kaçıncı kızdın? En küçük müydün, en büyük müydün sen?
İkinci kız, ikinci kız.
İkinci kızdın.
He, hep küçük, öksüz kaldık.
Ha. Şimdi baban attan düşünce siz öksüz mü kaldınız?
Babam attan düştü.
Küçük yaşta öksüz kaldınız.
He, he, öksüz kaldık.
O zaman küçük yaşta da evlendiniz siz.
He, küçük yaşta da evlendik.
Sen kaç yaşındaydın evlendiğinde? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, 12-13 yaşındaydım.
O kadardın yani.
O kadar küçüğüydüm. Dayımın oğluna geldim.
Ha bura Şükrü amca senin dayın oğlu mu olur?
Evet.
He, akrabanız yani.
He, akrabamız. Anamın kardeşinin oğlu.
Senin annen buralı mı?
Buralı.
He.
Buranın.
O da Arap Hasanlardan.
O da Arap Hasanlar.
Hmm.
He.
Peki seni istemeye kim geldi?
Kayınbabam geldi.
Kayınbabanın ismi neydi?
Cümeke.
Muhtar Cümeye değil mi?
Muhtar Cüme.
He.
He.
Ay, Şükrü amca kaç yaşındaydı evlendiğiniz? Askerliğini yapmış mıydı o?
Yapmış da daha da büyüdü.
Büyüktü. Yani bayağı yaş farkı vardı aranızda yani.
He. Vardı. Köyden bir kız istedi.
He.
Oraya Şameli'ye geldi. Onun anası da vermedi. Kardeşimin oğluna vereceğim diye.
<laughs> Oradan size mi geldi?
Ondan sonra kayınbabam, ebem de demiş ki büyüğünü demedik, küçüğünü dek demiş bana.
He.
Büyük ablam vardı bende.
Evet.
Büyüğünü demedik demiş, küçüğünü dek demiş.
He.
Öyle ittiler.
Ama sen daha çocuksun tabii o zaman.
He, küçüğüdüm. Evinde büyüsün demiş.
Hmm. Şimdi şeyi sorayım ben sana, dur. Sen buraya gelin geldin.
He.
Kaynanayla beraber mi kaldınız?
He.
Kaynanayın ismi neydi?
Fatma.
He. Aranız nasıldı kaynanayla?
İyiydik.
İyi miydiniz? Beraber mi kaldınız? Bir arada mı?
Beraber kaldık.
Kaç sene beraber kaldınız?
10 sene, 15 sene kaldık.
Kaldınız. İşi, aşı ondan öğrendin sen.
He. Dikiş dikerdim, dikiş dikerdim.
Öyle mi?
Köyün dikişini dikerdim.
He.
Kırıkları sarardım.
Sen.
He. Köyün kırığını sardım. Geleni bu çevirmedim. Oradan. Komşunun oğlu demiş ki, Ankara'ya göçecek ya demiş, Kezban Adem'i de götürek demiş. Top oynarken künde ayağımı ağrı diyorum demiş. Oraya bizim yanımıza demiş.
Ha.
Anası öyle diyor, vara vara utanıyorum demiş. O kırıkları sardım. Köyün dikişini diktim.
Makinede mi dikerdin sen?
He.
Duruyor mu o makine?
Ama Şamelik'ten dedem bir camız verdi.
He.
Boduk. O da gitti Fıraktın'ın çayırlığında yayıldı. Deli dumanlılar geldi. Kayınbabama. Adamı yatağında yatırmadılar. Arabaya koşacak camızı bize sat diye.
Hı.
O da sattı. Ne alayım, ne alayım, ne alayım. Bir makine aldı. Makineyi de hiç görmedi miydi?
He.
Ondan sonra.
Elle mi şöyle elle çevrilen mi?
El makinesi.
He.
Onunla köyün dikişini diktim.
Ne dikerdin mesela?
Elbise, şayak, önük, göğnek.
Hepsini dikerdin onu.
Hepsini dikerdi. He. Babamın atı vardı. Cırıd oynardı.
Evet.
Ata şeker yedirirdi.
<laughs> Öyle mi?
He. Bir yin musuru vardı. Bir de şeker musuru vardı. Ondan sonra düğünden gelmiş o babam. Babamla dedem diskemlide oturuyor. Ondan sonra şey diyor, atı tutayım da diyor, götüreyim diyor. Seni önde dur da diyor. Ben de diyorum ki bu tutsa götürse de bir avuç şeker alsam atın önden diyor. Bir avuç şeker aldım. Atı çekti gitti baba.
<laughs>
Dışarıda aşırmada su varmış. Yudum cebime koydum, koptum düğüne gitti.
Şekeri aldın yani.
Aldım. Babam ata şeker yedirirdi.
Vah.
He.
Çocuklara yedirmiyorlardı ama.
He, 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 he.
<laughs>
Çocuklara da yedirirdi.
Varlıklıymışsınız ama değil mi?
He?
Varlıklıymışsınız.
Çok varlıklıydı.
Durun.
10 tane camızımız vardı.
Evet.
Ve 10 tane ineğimiz vardı. Ezeli satılma şeyi yoktu everekte peynir, yağ.
Evet.
Anam yağı karıştırırdı. Ambarın üstüne tenekeye düzerdi.
Evet.
Öyle.
Şimdi bura geldi.
Varlıklıydı, çok varlıklıydı. Şamelik'te birinciydi.
He. Geldiğin yer de öyleydi ama değil mi?
He?
Geldiğin yer de öyleydi.
Geldiğim yerde öyleydi.
Burada öyleydi.
Burada öyleydi.
Hmm.
Adam koyun yayıyordu. 100-200 tane. Ona aşırma süt sağardık.
On aşırma.
He.
Hmm. Yaylada mı sağardınız hacı anne?
Yaylaya gittik.
Nereye giderdiniz yaylaya?
Ağanın yurduna.
Ağanın yurduna mı giderdiniz?
Evet. Oraya giderdik. Kaynanam giderdi ben cahilken.
Hmm.
Ondan sonra da ben giderdim. He.
Başka kimse olur muydu orada sizden başka?
Olurdu, komşular olurdu.
Yayla komşularınız olurmuş değil mi?
He, çadırları kurardık, orada komşu olurdu.
Sütü, he. Sütü peyniri orada hallederdiniz.
He. He, koyunu sağardık. Makinede çekerdik.
Evet.
Oradan, orada bir iyim vardı. Biz otururduk, çoban otururdu.
Hmm.
Ötekiler çadırda otururdu.
Hmm.
Orada Çiğ çekerdik. Oradan tenekelere basardık. Eşya atardık söyleme sahip. Kaynanama savardık hamya hamya.
Hmm.
Evet.
Erimemiş ya, değil mi?
He?
Erimemiş ya.
Erimezmiş ya. Orada eri demezdim yazıda.
Hmm.
Ondan sonra kaynanam eri dedi. Öyleydik.
Şimdi sen yengelerinle, eltilerinle bir arada kaldın mı burada?
Kaldık dört yenge bir arada kaldık.
Dört yenge bir arada kaldınız.
He, kaldık. Ezel ayrılma yoktu.
Kaç baş horanta vardı?
15 baş, 16 baş.
Onun yemeklerini kim pişiriyordu?
Kaynanam başı pişirirdi. Bir de amcam vardı, kayınbabamın kardeşi. Onunla da bir aradaydı.
O da vardı.
O da vardı. O sonra ayrıldık. Havluyu boğduk.
Hmm.
Ayrıldık.
Evlerinizi ayırdınız.
He, ayrıldık. Ondan sonra da bizi ayrı dikti kayınbabam. Büyük kaynıma şuraya yaptırdı. Buraya yaptırdı bana.
Evet.
Öyle.
Senin kaç tane evladın var hacı anne?
5 tane kızım var. 2 tane oğlum var. Hepsine de selam söylüyorum.
Bir de el salla şöyle.
Hepsini de öpüyorum, selam söylüyorum. Hakkını helal eylesinler.